Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Xiaomi Portable Mouse ürününü tanıtacağım. Aslında bu ürün çıkalı epeyce bir zaman oldu ama benim ihtiyacım olduğundan dolayı aldım. Hemen size neden ihtiyacım olduğunu açıklayayım arkadaşlar. Bu mouse çift bağlantılı bir mouse. Yani hem Bluetooth'la hem de dongle sayesinde kablosuz olarak bağlanabiliyor. Yani normal bildiğimiz kablosuz bağlantılı mouse'lara ek bir de Bluetooth bağlantısı var arkadaşlar. Bluetooth bağlantısının bize sağladığı avantajlar var. Bunlar neler? İşte dongle yardımı olmadan, herhangi bir USB soket cihazımıza takmadan Bluetooth üzerinden çok rahat bir şekilde bağlayabiliyoruz. Hatta tabletlerimize, cep telefonlarımıza, televizyonumuza, Bluetooth bağlantısı destekleyen ve mouse'u destekleyen her cihazımıza bu mouse'u tanıtabiliyoruz arkadaşlar Bluetooth üzerinden. Bu açıdan çok gerçekten kullanışlı bir mouse. Özellikle eşimin kullandığı MacBook Pro'nun USB girişi olmadığından dolayı, yani sadece iki tane Type-C girişi olan bir MacBook kullanıyor eşim. Bu MacBook'ta kullanması için gerçekten çok ideal bir ürün. Arkadaşlar cihazın bağlantısını bir kere sağladıktan sonra cihazı açtığımızda anlık direkt bağlanıyor ve bu açıdan gerçekten kullanışı çok kolay. Hemen kutu açılışımıza geçelim. Ben bilgisayarı hemen kenara kaldıracağım. Arkadaşlar bu arada ürünü ben 129 TL'ye GittiGidiyor'dan aldım. Şu an tabi piyasada 150-160 lira arasında. Bu arada bunun ikinci versiyonu da çıktı ama çok iyi yorumlar almadığını gördüm ben internette biraz araştırma sonucunda. Hemen kutudan çıkaralım arkadaşlar ve ürünü inceleyelim. Ben yaklaşık bir buçuk hafta kullandım. Kendi yorumlarımı da anlatmaya çalışacağım sizlere. Umarım sizler için de yararlı olur. Hemen kutu açılışına geçelim. Kutuyu hemen size göstermek istiyorum arkadaşlar. Kutunun ön yüzünde oldukça sade bir tasarım var arkadaşlar. Yan tarafta da yine cihazın kendi özelliklerinden bahsediyor. İşte bağlantı çeşitlerinden, ağırlıklarından, kasa tipinden ve yine arka tarafta cihazla ilgili genel bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Burada giriş voltajının 3 volt olduğunu anlıyoruz. Buradan da yine iki tane pille çalıştığını anlayabiliyoruz aslında. 10 metrelik bir çekim alanı var arkadaşlar. Onun haricinde Windows'la, macOS'la ve yine Android'le çalışabiliyor. Ben Linux sistemleriyle de denedim. Onlarla da çok rahat bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bağlantı yönünden hiçbir sıkıntımız yok yani. Kutuyu açtığımızda karşımıza plastik bir koruyucu çıkıyor ve plastik koruyucuyu kaldırdığımızda da cihazımıza erişiyoruz, ulaşıyoruz. Kutunun içini açtığımızda da bir kullanıcı kılavuzumuz var arkadaşlar burada. Hemen kullanıcı kılavuzuna da bakalım.
Kullanıcı kılavuzumuz tamamen İngilizceden oluşmuş. Türkçe bir kılavuz yer almıyor arkadaşlar bu tarafta. Fakat resim olarak anlatıldığı için çok da anlaşılır olmuş açıkçası. Türkçe'ye çok da gerek yok bence bu kılavuzla ilgili. Onun haricinde de bir tane garanti belgesi çıktı. Bu muhtemelen sonradan konma, güncel dijital teknoloji ürünleri diye bir garanti belgemiz çıktı arkadaşlar. Burada da ürünün garantili olduğunu anlayabiliyorum. 2 yıl garantili olduğunu anlayabiliyorum. Anladığım kadarıyla distribütör garantili bir ürün değil ama bu. Yani Xiaomi Store'a götürdüğümde muhtemelen bana garanti vermeyecekler. Çünkü kendi garanti belgesini koymuş distribütör firma. Hemen ben kutuyu yana koyuyorum ve ürünle ilgili size birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Ürünün üzeri tamamen alüminyum kaplama arkadaşlar. Yani şu gri yapı tamamıyla alüminyum kaplama. Üzerindeki ve altındaki beyaz yapı da tamamıyla plastik kaplama arkadaşlar. Ürünü elinize aldığınızda arkadaşlar gerçekten premium bir ürüne dokunuyormuş hissiyatı veriyor. Bu açıdan gerçekten güzel bir ürün açıkçası. Bu arada arkadaşlar ürünün ağırlığı 77 gram. Dolayısıyla hafif bir mouse olduğunu söyleyebilirim sizlere. Kullanırken, hareket ettirirken oldukça hafif ve oldukça rahat hareket ediyor arkadaşlar. Ürünün boyutlarına geldiğimizde ise 110 mm'ye 57 mm'lik bir boyutu var arkadaşlar. Yüksekliği de 24 mm. Dolayısıyla bir oyuncu mouse ile kıyaslayacaksanız gerçekten yanında çok ufak kalacaktır. Benim normal günlük hayatta kullandığım eski mouse'um Logitech'in bir mouse'uydu. Onu da hemen size göstereyim. Bu mouse'un yanında boyut olarak boyu biraz daha uzun fakat yükseklik olarak çok daha kısa, hatta yarısı kadar diyebilirim arkadaşlar. Bu mouse'dan da ben memnunum ama bu mouse'u 1,5 haftalık kullanımım sonucunda gerçekten çok daha memnun kaldığımı söyleyebilirim sizlere. Özellikle hassasiyeti benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. 1200 DPI'lik bir hassasiyete sahip. Fakat tabi oyuncu mouse'larıyla falan karşılaştırdığımızda çok aşağıda kalıyor bu. Oyuncu mouse'ları çünkü 2500, 3000 DPI'lere sahip oyuncu mouse'ları var. Onların yanında tabii ki çok aşağıda kalıyor arkadaşlar. Siz de benim gibi özellikle ofis yazılımlarını kullanıyorsanız arkadaşlar, yani bilgisayarı oyun dışında kullanıyorsanız bu mouse gerçekten sizin ihtiyacınızı karşılayabilecek düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Mouse'umuzu eğer Bluetooth'la kullanmak istiyorsak Bluetooth 4.0'ı destekliyor arkadaşlar. Dolayısıyla Bluetooth 4.0'a sahip olan tüm cihazlarda bu mouse'u kullanabiliyoruz. Onun haricinde mouse'u dış yüzey olarak incelediğimde şık bir tasarımı var. Biraz bana Apple'ın mouse'larını da hatırlattı. Apple cihazlarla kullanırken de sanki böyle Apple mouse kullanıyormuş hissiyatı veriyor. Yassı bir yapıya sahip arkadaşlar. Yani oyuncu mouse'larında olduğu gibi keskin hatları yok. Yassı. Dolayısıyla bu da kullanım kolaylığını, kullanım rahatlığını bize getiriyor. Cihazın arkasında iki tane tuşumuz var arkadaşlar. İki tane tuş yer alıyor. Biri Bluetooth ya da dongle'lı bağlantı şeklini belirliyor. Biri de cihazın açma kapama tuşu aslında. Hemen alt tarafında da pil haznemiz var. Pil haznemizi hemen açalım. Pil haznemizin içinde iki tane pille geliyor bize. Yani kutunun içerisinde çıkıyor arkadaşlar bu piller. Dongle'ımız burada. Ben dongle'ı kullanmadığım için dongle'ı yerinde muhafaza ediyorum kaybolmaması adına. Eğer dongle'la kullanacaksak zaten bilgisayara taktığımızda ya da herhangi bir cihaza taktığımızda mouse algılayabilecek. Direkt hızlıca mouse'u algılıyor. Arkadaşlar dongle'lı kullanacaksak cihazı on konumuna getirdiğimizde yeşil ışık yanıp sönüyor. Yani dongle'ı taktığımızda aslında mouse kullanıma hazır anlamı taşıyor. Ama dongle'sız kullanacaksak, Bluetooth bir cihazda kullanacaksak yine şu yanan tuşa bir kere basıyoruz ve sönüyor. Uzun bastığımızda da yine Bluetooth arama konumuna geçiyor arkadaşlar. Bu konumda istediğimiz cihaza Android olabilir, MacBook olabilir, Windows olabilir. Bu cihazı tanıtıp Bluetooth'lu olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu açıdan gerçekten kolaylık sağlıyor bizlere. Ve bir kere tanıttıktan sonra da tekrar tekrar her bağlantıda tanıtmamıza gerek yok. Yani cihazı kapatıp açtığımızda Bluetooth modu 10 iken cihaz otomatik olarak bulup bağlanabiliyor arkadaşlar. Tuşlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Tuşlarında 3 tane tuşu bulunuyor aslında. Mouse'u aktif olarak kullanabileceğimiz 3 tane tuşu bulunuyor. Tuşlarımız sessiz değil arkadaşlar. Yani tık sesini muhtemelen siz de videoda duyabileceksiniz. Klasik mouse tıklaması var arkadaşlar. Tık sesi var cihazda. Dolayısıyla eğer bu sesten hoşlanan arkadaşlar varsa gerçekten mutlu olacaktır cihazı kullanırken. Onun haricinde orta tuşla ilgili ben kısaca bir yorum yapmak istiyorum. Orta tuşla ilgili kullanırken gerçekten mutlu eden bir tuş beni. Çünkü diğer mouse'larda olduğu gibi takılıp ilerleme olayı yok bunda arkadaşlar. Bu da bence kullanımı çok daha, çok daha zevkli hale getiriyor. Mesela şu mouse'la kıyasladığımızda Logitech'in bir mouse'u orta tuşu yuvarladığımda arkadaşlar aşama aşama gidiyor. Fakat bunda öyle bir aşama yok. Yani ilerlettiğim kadar ilerliyor. Bu da zevkli bir kullanım sağlıyor arkadaşlar. Bu arada orta tuşun tıklaması da sağ ve sol tuştan biraz daha hafif. Gerçekten dediğim gibi kullanırken oldukça hoş bir kullanım sağlıyor bizlere. Arkadaşlar cihazın 10 metrelik bir menzili var. Bir örnek verebilirim arkadaşlar. Ben cihazı televizyonuma bağladığımda 7 metre 8 metreden çok rahat bir şekilde hiçbir bağlantı sorunu olmadan çalışıyor. İkisi bir arada mouse'ların genel sorunu arkadaşlar aslında Bluetooth'lu bağlantılarda bağlantının sürekli kopması, arada kesintiler yaşatması. Bu mouse'da öyle bir şeye ben rastlamadım arkadaşlar. 1,5-2 haftadır kullanıyorum mouse'u. Öyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım. 8 metre 9 metrede çok rahat mouse'un çalıştığını, kesintisiz çalıştığını gördüm arkadaşlar. Dolayısıyla siz de eğer bütçeniz bu mouse'a el veriyorsa böyle bir mouse'u önerebilirim ben sizlere.
Eğer bilgisayarınızda oyunlar oynuyorsanız, özellikle aksiyon oyunlarını oynuyorsanız, yani anlık böyle işte savaş oyunlarında özellikle anlık hareket ettirmeniz gereken bir durum varsa mouse'u orada çok önermeyebilirim arkadaşlar sizlere. Çünkü dediğim gibi 1200 DPI'lik bir mouse, hassasiyeti oyunlar için çok da yerinde değil. Android cihaza bağlantı yaparken ayarlar bölümüne girdim arkadaşlar. Burada hemen Bluetooth'umu aktif ettim ve cihazımın Bluetooth özelliğini aktif ediyorum. Burada Mi Mouse olarak gördü zaten arkadaşlar. Mi Mouse'a tıkladım. Eşleştirmeyi sağlıyor. Bağlantı yazısını gördüğümde arkadaşlar mouse'um aktif olarak zaten çalışıyor. İmlecim direkt telefonuma geldi. Android cihazlarda sağ tıkladığımda geri geliyor arkadaşlar. Bir önceki menüye geliyor. Sürükleyip bıraktığımda da menü arası geçişi sağlayabiliyorum. Burada ayarlarımı düzenleyebiliyorum. <clears throat> Mouse'umu aktif olarak kullanabiliyorum. Bu arada Samsung cihazlarda DeX diye bir olay var. Daha önce kullandınız mı bilmiyorum ama Android cihazınızı masaüstü olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da ayrı bir videomda tekrar sizlere anlatacağım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere.